Melezler zooloji alanında her zaman büyük hayranlık uyandıran bir araştırma konusu olmuştur. Bilim insanları ve yetiştiriciler seçici melezleme yoluyla iki farklı hayvanın ayırt edici özelliklerini bir araya getirerek genellikle gelişmiş yeteneklere veya yeni özelliklere sahip benzersiz türler meydana getirmiştir. Çarpıcı kedilerden son derece uzmanlaşmış köpeklere kadar melezleriyle bu ilgi çekici alana önemli katkılarda bulunan on öncü kişiyi listeledik bugün. Carl Hagenbeck. Ünlü bir Alman hayvan eğitmeni ve hayvan bakıcısı olan Carl Hagenbeck, Liger ve Tigon gibi melez türlerin yaratılmasında etkili olmuştur. Bu büyüleyici yaratıklar aslan kaplan melezidir ve varyantları hangi ebeveynin baba, hangisinin anne olduğuna göre değişir. Hagenbeck on dokuzuncu yüzyılın sonlarında aslan baba ve kaplan anneden doğan ilk Liger'ı yetiştirmiştir. Benzer şekilde kaplan bir baba ve aslan bir annenin yavruları olan Taigan ve daha az bilinen Tigard'ları da ilk o yaratmıştır. Melez türler yaratmanın etik sonuçları konusunda çokça eleştiri yapılsa da yakın akraba türler arasındaki genetik uyumluluğun anlaşılmasına inkar edilemez bir katkıda bulunmuştur. Leendert Saarloos. Leendert Saarloos kendini bu işe adamış Hollandalı bir yetiştirici ve eşsiz Saarloos kurt köpeğinin arkasındaki isimdir. bin sekiz yüz seksen dört yılında doğan Saarloos, köpeklere büyük ilgi duymuş ve hayatını onların özelliklerini anlamaya ve geliştirmeye adamıştır. Amacı sadece yeni bir cins yaratmak değil, vahşi kurtların niteliklerini birleştirerek evcil köpeklerin özelliklerini geliştirmekti. bin dokuz yüz yirmilerde bir Alman çoban köpeği ile Avrasya kurdunu çiftleştirerek cesur bir üreme deneyine girişti. Amacı kurdun gücünü, dayanıklılığını ve doğal içgüdülerini çobanın zekası ve eğitilebilirliği ile birleştirmekti. Sonuç sağlam, bağımsız ve dikkat çekici bir şekilde kurda benzeyen Saarloos kurt köpeği oldu. Saarloos bin dokuz yüz altmış dokuz yılında vefat etti. Ancak titizlikle elde ettiği cins yaşamaya devam ediyor. Saarloos kurt köpeği artık birçok uluslararası köpek kulübü tarafından tanınmakta ve kurt benzeri özellikleri nedeniyle takdir edilmektedir. Charles Goodnight. Amerikan sığır endüstrisinde öncü bir figür olan Charles Goodnight, evcil sığır ve Amerikan bizonundan oluşan melez bifaloyu yaratmasıyla tanınmaktadır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sığırlarının dayanıklılığını ve etlerinin kalitesini arttırmak isteyen Goodnight, benzersiz bir ıslah projesine girişti ve yerli sığırları Amerikan bizonlarıyla çiftleştirdi. Niyeti, üstün kalitede et elde etmenin yanı sıra Amerikan batısının zorlu koşullarına dayanabilecek bir tür geliştirmekti. Sonuç, sığırların büyüklüğü ve et kalitesiyle bizonların dayanıklılığı ve yiyecek arama yeteneklerini başarılı bir şekilde birleştiren Buffalo oldu. Paddy Murphy.
İrlandalı çiftçi Paddy Murphy, dünyayı alışılmadık bir melez olan Geep ile tanıştırdığında bilim camiasında beklenmedik bir şekilde tanınır hale geldi. Bu eşsiz hayvan iki tür arasındaki farklı kromozom sayıları nedeniyle nadiren başarıyla sonuçlanan bir keçi ve koyun birleşmesinden meydana gelmiştir. iki bin on dört yılında Murphy, İrlanda'nın County Kildare bölgesindeki çiftliğinde istemeden de olsa böyle bir melezin yaratıcısı oldu. Geep olarak adlandırılan melez, kuzunun yünlü tüylerine ve keçinin boynuzlarına sahiptir. Geep'in doğumu Murphy'nin çiftliğine uluslararası bir ilgi dalgası getirdi ve bilim camiasında merak uyandırdı. Nadir görülen ve genetik komplikasyonlar nedeniyle çoğu zaman başarısız olan bu doğum, genetik melezlemenin büyüleyici karmaşıklığının resmidir. Judd Frank. Başarılı bir kedi yetiştiricisi olan Judd Frank, çarpıcı görünümü ve ilgi çekici kişiliğiyle tanınan popüler Savannah kedisinin yaratılmasında önemli bir rol oynamıştır. Frank'ın evcil kedileri vahşi türdeşleriyle melezleme konusundaki çığır açan çalışmaları, dünya çapındaki kedi meraklılarının ilgisini çeken yeni bir türün ortaya çıkmasını sağlamıştır. Frank, bin dokuz yüz seksen altı yılında vahşi bir Afrika kedisi olan erkek serval ile evcil bir Siyam kedisini başarılı bir şekilde çiftleştirerek dünyanın ilk Savannah kedisini elde etti. Yavrular, servalın uzun, zayıf fiziği, büyük kulakları ve cesur benekleriyle evcil kedinin sosyalliği ve insan evlerine uyumunun eşsiz bir karışımı oldu. Frank'ın yenilikçi yetiştirme deneyi ilgi uyandırdı ve Savannah kedi ırkının gelişimine zemin hazırladı. Günümüzde Savannah kedileri kendilerine özgü vahşi görünümleri, oyuncu tavırları ve hoş kişilikleri nedeniyle oldukça rağbet görmektedir. Lord Morton. İngiliz soylusu ve on sekizinci yüzyılda doğmuş bir bilim insanı olan Lord Morton, zebra ve eşeğin melez bir yavrusu olan Zonkey'i yaratarak genetik alanına çok katkıda bulunmuştur. on dokuzuncu yüzyılın başlarında gerçekleştirdiği deney, melezleme ve genetik bilimi tarihinde önemli bir yere sahiptir. Lord Morton, farklı türler arasındaki çapraz üreme merakına kapılarak dişi bir zebrayı erkek bir eşekle eşleştirmiş ve sonuçta bir zonkey doğmuştur. Bu melez yavru bir zebra gibi çizgilere ve bir eşeğin vücut şekli ve boyutuna sahiptir. Lord Morton'un deneyi sadece zonkey'i üretmesi açısından değil, bir erkeğin eşinin diğer erkeklerden doğacak yavruları üzerinde genetik bir iz bırakabileceğini öne süren ve o zamandan beri geçerliliğini yitirmiş bir teori olan gözlemlenmesi açısından da önemliydi. Leopold Walicki.
Polonyalı bir hayvanat bahçesi teknisyeni olan Leopold Walicki, evcil sığır ve Avrupa bizonunun melezlenmesiyle ortaya çıkan Zubronu'yu yaratmasıyla tanınır. Walicki'nin bin sekiz yüz kırklarda gerçekleştirdiği deney, doyurucu hastalıklara dayanıklı bir çiftlik hayvanı ırkı yaratmaya yönelik ilk başarılı girişimlerden biriydi. Walicki'nin ıslah programının amacı, Wisent'in Avrupa bizonu dayanıklılığını ve direncini sığırın evcilliği ve yüksek verimiyle birleştirecek bir ırk geliştirmekti. Sonuçta elde ettiği Zubron, tipik olarak sığırlara musallat olan yerel hastalıklara karşı dirençli olduğunu ve sert kışlara dayanabildiğini kanıtladı. Zubron'un tarıma girmesi ise dünya savaşları nedeniyle engellendi. Karel Drymon. Deneyimli bir kedi yetiştiricisi olan Karel Drymon, iki popüler kedi türünün özelliklerini harmanlayan kendine özgü bir ırk olan Chaeto kedisini yaratmasıyla tanınıyor. Etik yetiştirme uygulamalarına olan bağlılığı ve kedi genetiğine olan tutkusu yeni ve büyüleyici bir kedi türünün geliştirilmesiyle sonuçlandı. Drymon iki bin bir yılında kendisi de Asya leopar kedisiyle melezleme sonucu ortaya çıkan bir Bengal cinsini vahşi görünümüyle bilinen ancak tamamen evcil bir soydan gelen bir Okiket ile başarılı bir şekilde melezlemiştir. Bu kombinasyondan vahşi atalarının büyüleyici estetiğinin yanı sıra evcil yaşama uygun, dost canlısı ve oyuncu bir mizaca sahip olan Chaeto kedisi doğmuştur. Chaeto kedileri büyük boyutları, kaslı yapıları, benekli kürkleri ve özellikle nazik duaları ile hayranlık uyandırır. Klim Sulimov. Rus köpek yetiştiricisi Klim Sulimov, olağanüstü koku alma yetenekleri nedeniyle Aeroflot Hava Yolları tarafından kullanılan olağanüstü Sulimov köpeğini yaratmasıyla ünlüdür. Köpek yetiştiriciliğine yenilikçi yaklaşımı evcil köpeklerin özelliklerini vahşi çakalınkilerle mükemmel bir şekilde birleştiren bir cinsle sonuçlandı. Sulimov yirminci yüzyılın sonlarında Sibirya Husky'lerini Türkmenistan çakallarıyla başarılı bir şekilde birleştirdi. Ortaya çıkan Sulimov köpekleri, Husky'nin eğitilebilir doğası ve sosyal becerilerinin yanı sıra çakalın dayanıklılığına, uyum yeteneğine ve üstün koku alma duyularına sahiptir. Günümüzde Sulimov köpekleri Rus havalanlarında Aeroflot güvenliği tarafından çok çeşitli maddeleri tespit etmek için kullanılmaktadır. Keskin duyuları diğer birçok ırktan daha üstün olduğundan patlayıcıları tespit etmede oldukça etkilidirler. Karel Harl. Çekoslovakyalı K dokuz yetiştiricisi Karel Karl, Karpat kurdunun özelliklerini Alman çoban köpeği ile birleştiren eşsiz cins, Çekoslovak kurt köpeğinin yaratılmasında önemli bir rol oynamıştır. yirminci yüzyılın ortalarında yaptığı çalışmalar, yabani özelliklerin evcil bir ırka başarılı bir şekilde entegre edilmesinin öncüsü olmuştur. Harlt'ın bin dokuz yüz ellilerde başlattığı ıslah programı, Karpat kurdunun gücünü, dayanıklılığını ve duyularını Alman çoban köpeğinin zekası, eğitilebilirliği ve sadakatiyle birleştirmeyi amaçlıyordu.
Sonuçta ortaya kurt benzeri görünümü, yüksek dayanıklılığı, çok yönlülüğü ve arama kurtarma, iz sürme gibi bir dizi göreve olağanüstü derecede iyi uyum sağlayabilen ırk çıktı. Günümüzde Çekoslovak kurt köpeği dünya çapında vahşi ve evcil özelliklerin eşsiz bir karışımı olarak tanınmakta ve takdir edilmektedir. Hart'ın adanmışlığı ve dikkatli yaklaşımı melez ırk geliştirme çalışmalarının karmaşıklığının altını çizmektedir. Miras bıraktığı Çekoslovak kurt köpeği dünyanın dört bir yanındaki köpek meraklılarını büyülemeye devam etmektedir. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi size bir soru. İmkanınız olsa hangi hayvanlardan melez bir tür üretirdiniz? Aşağıdaki yorumlarda yazın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.